İngilizcemiz yok. Ama yurt dışında ne kayboluyoruz ne de ulaşıma servet ödüyoruz. Nasıl mı? Şehir içi ulaşımı en ucuza nasıl hallederiz? Toplu taşıma, taksi, araç kiralama. Şimdi hepsine tek tek örneklerle bakacağız. Avrupa'nın en gözde destinasyonlarında toplu taşıma ağı adeta bir mühendislik harikası. İşte bu yüzden bizim ilk tercihimiz her zaman bu ağı en hesaplı şekilde kullanmak oluyor. Ama bazı yerlerde var ki orada durum değişiyor. Nasıl mı? Hadi tek tek örneklerle anlatalım. Birinci örneğimiz Viyana. Gitmeden önce mutlaka gezi planımızı yapıyoruz. Benim ülkeler için hazırladığım planlara da bakabilirsiniz. Açıklamaya koyacağım. Sonra yaklaşık ulaşım kullanımını hesaplıyoruz. Yaptığımız plana göre Viyana'da bize yaklaşık olarak on iki kere toplu taşıma kullanmamız gerekiyordu. E tek kullanımlık biletler var. Onların fiyatı iki nokta kırk euroydu. E toplamda yirmi sekiz nokta sekiz euro ediyordu. E ne yaptık? yetmiş iki saatlik sınırsız kart aldık on yedi buçuk euroya. Her yere yürümemiz mümkün değildi. Böylece özel aracımız varmış gibi fazla fazla kullanıp hakkını verdik diyebilirim. Ama örneğin Prag'da durum farklı. Çoğu yer yürüme mesafesinde. O yüzden biz e, uzak mesafede olan yerleri bir güne topladık ve toplamda beş kullanım çıktı. Yani beş kere bizim toplu taşımayı kullanmamız gerekiyordu. E, tek biletin fiyatı yüz elli Çek korunasıydı. Biz de ne yaptık? yirmi dört saatlik bilet aldık. Onun fiyatı da yüz yirmi Çek korunasıydı. E, daha hesaplı olmuş oldu. Yürüme mesafesi olmayan uzak yerleri tek güne toplayıp böyle tasarruf edebilirsiniz. Peki, toplu taşımanın yetersiz kaldığı yerlerde ne yapacağız? Örneğin Dubai. Dubai'de toplu taşımayı kullansak da popüler yerlere gitmemiz için ekstra taksiye de binmemiz gerekiyordu. E, öyle olunca da biz taksiyle dolaşmayı tercih ettik. Daha ekonomik ve daha konforlu oldu. Ancak otopark bulma sorunu ve ücretlerin yüksek olduğunu, çok yoğun trafik olduğuna dair şeyler okuduğum için araç kiralamaktan vazgeçtim. Ama hiç gerek yokmuş. Araç kiralamak da bence çok mantıklı olabilir. üç günlük toplam e, baktığımızda aşağı yukarı iki yüz altmış dört yüz elli dirhem civarı oluyor araç kiralamak. Ancak gezi planınıza göre otopark ücretlerine de mutlaka bakın derim. Sizin uyguladığınız başka taktikler varsa yorumlara yazın ki hep birlikte öğrenelim. Eğer bu videomun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Az para, çok anı diyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.